Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, günümüz mübarek olsun, cumamız mübarek olsun. Buruc suresinden okumaya devam edeceğiz. Bugün Celaleyn'den okuyup daha sonra da En-Nüketu vel Uyun, İmam Maverdi'nin En-Nüketu vel Uyun'undan da okuyacağız inşallah. Bu vesileyle çeşitli tefsirleri dolaşmış oluruz inşallah. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ الْكَوَاكِبِ 12 burcan tekaddemet fil Furkan. Tebârekellezî ceale fis-semâi burucan. O ayet-i kerimede tefsiri geçmişti. 12 yıldızdır diyor. O yıldızlı göğe andolsun. Vel yevmil mev'ud. Vaad edilen güne, yani kıyamete andolsun. Ve şahidin ve meşhudin. Şahit cuma günüdür. Ve meşhudin yevme arafe. O da Arefe günüdür diyor. Keza fussirat es-selâsetu fil hadis fel evvelu mev'udun bih ve thani şahidun bil ameli fih ve thalith teşheduhun nas vel melaike ve cevabul kasem. Oraya gelmeyelim. Şahit ve meşhud cuma ve arefe günüdür. Peki şahit olunan veya meşhud nedir? Mev'udun bihi onunla vaad olunan şeydir. Veya ondaki şahitle kastedilen o amelleri, o günde yapılan amellere şahitlik etmesidir. Üçüncüsü de insanlar ve meleklerin şahitlik etmesidir şeklinde çeşitli tefsirler verilmiş. Buraya kadar olan yeminin cevabı ve cevabul kasem bir sonraki ayettir diyor. Yani kutile ile başlayan ifade ama sadrı hasfedilmiş. Yani başında lakat olmalı şeye göre lakat kutile gibi ama hasfedilmiş. Kutile ashabul uhdud, kutile öldürüldü mü demek ashab-ı uhdud, yoksa lanetlendi mi? Celaleyn lu'ine'yi tercih etmiş. Lanet olsun ashab-ı uhdud'a veya ashab-ı uhdud lanetlendi. Uhdud eşşak fil ard, yerde yani toprakta açılmış büyük yarıklar, büyük delikler, hendekler. Ennâri zâtil vekûd, o hendekten nar bedeli iştimal. Bedeli iştimal cüz'ü ya da küllü değil, bir cinsi içinde bulunan bir başka mana ile bağlılığı olan şeydi. İçinde ateş yakılmış o büyük hendeklerin. Ateştir ki zâtil vekûd tutuşturulmuş bir ateş. Mâ tûkadu bihi, yani tutuşturulmuş. İzhum aleyhâ ku'udun, onlar da onun etrafına oturmuşlar. Havleha ala canibil uhdudi alel kerasiyyi. Bu zalimler, ashab-ı uhdud, işkence ettikleri müminlere bu ateşe atarken, dinlerinden dönmeyen müminleri o ateşlere atarken kendileri de kürsülere, tahtlarına, efendim sedirlerine, sandalyelerine oturmuşlar. Bu hali seyretmişler. Ve hum ala ma yef'alune bil müminine şuhud. Onlar müminlere yaptıklarını seyrettiler, şahidi oldular.
Bil müminine billahi, Allah'a inananlara. Neyi şahitlik ettiler? Ta'zibehum bil ilkai finnari, ateşe atılış işkencelerine. İnlem yarci'u an imanihim, imanlarından dönmezlerse. Getiriyorlar mümini, imandan dönmezse ateşe atıyorlar ve onlar da bunu seyrediyorlar. Bu zulmü seyretme, hani Ad kavminin yüksek tepelerden, yüksek binalarından kölelerini attıkları, yine eski Roma'da kolezyumlarda işte İsevilerin aslanlara parçalattırılması, gladyatörlere parçalattırılması, insanların da onları seyretmesi gibi böyle zulmü seyretmekte insanoğlunun dalaletlerinden biri. Evet, şuhudun hudurun, yani orada bulundurlar. Ruviye ennallâhe encel müminine el mulkayne finnâri. Rivayete göre <clears throat> Cenab-ı Hak o ateşe atılan müminleri kurtardı. Bi kabdı ervahihim kable vuku'ihim fiha. Yani o yanma azabını, işkencesini hissettirtmemek için onun içine atılmadan önce onların ruhlarını kabzederek onları kurtardı. Ve devamında da ve haracetin naru ila men semme fe ahrakathum, ve orada olanların yanına da o ateşi taştı o ateş ve orada sandalyelerinde, kürsülerinde oturup seyredenleri yaktı. Ve mâ nakamû minhum, o ashab-ı uhdud, o müminlerden intikam almıyordu. Yani onlara azap etmiyordu. İlla ancak şu sebeple. İlla en yu'minu billahil azizil hamid. Aziz ve hamid olan, mülkünde izzet sahibi ve mahmud, övülmüş olan Allah'a inanıyorlar diye ancak bu zulmü yapıyorlardı. Başka bir suçları, başka bir kabahatleri yoktu. Ellezî lehu mülkü semâvâti vel ard. O aziz hamid Allah ki semavatın ve arzın mülkü ona aittir. Sultanlığı, hükümranlığı ona aittir. Vallahu ala kulli şeyin şehid. Allah her şeye şahittir. Ey ma enkerel küffaru alel müminine illa imanehum. O ma nakamunun tefsiri burada geldi. Onlar, o kafirler müminlerin öfkelendikleri tek şeyleri imanlarıydı. Kızdıkları tek şeyleri. İnnellezîne fetenul müminine vel müminâti bil ihrak. Mümin erkek ve mümin kadınları yakmak suretiyle fitneye tabi tutan, yakmakla deneye, imtihana tabi tutanlar. Thumma lem yetubu, sonra da tövbe etmeyenler var ya, felehum azâbu cehenneme bi küfrihim ve lehum azâbul harîk. Onlara cehennem azabı vardır küfürleri sebebiyle, bir sebebi küfrihim. Ve lehum azâbul harîk, ve onlara yanma işkencesi vardır. Ey azâbu ihrakihim el müminine fil ahireti. Ahirette müminleri yakmalarının azabı onlara döner. Ve kıyle fid dünya. Rivayete göre dünyadayken yandılar. Hani az önce ateş taştı da yaktı dediler. O rivayet doğruysa hem dünyada yanarak öldüler o zalimler, hem de ahirette cehenneme atılacaklar. Bi en uhricetin naru fe ahrakathum kema tekaddem.
İnne batşe rabbike leşedid. Rabbinin yakalayışı kafirleri, bil küffâri kafirleri, leşedidun bihasbi iradetihi, iradesi hasbiyle, hasebiyle çok şiddetlidir. İnnehu huve yubdi'u el halka ve yu'idu fe la yu'cizuhu ma yuridu. O yaratışı baştan başlar, yani ilk yaratan da odur, yeniden yaratan da odur. Fela yu'cizuhu ma yuridu. Onun dilediği şeyi yapmaktan aciz düşmez. Yani dilediği hiçbir şeyi, bir şeyi dilediği zaman onu mutlaka yerine getirir. Ve huvel gafuru lil muznibinel müminin. Mümin günahkarlara karşı bağışlayıcıdır. Vel vedud el muteveddidu ila evliyaihi bil kerameti. Dostlarına karşı da sevgi doludur. Yani onlara muhiptir. Onları kerametleriyle, değer vererek, ikramlarıyla onlara sevgisini gösterir. Zül arşil meciddu, arşın sahibidir. Yani halikuhu ve malikuhu, arşı yaratan ve ona sahip olandır. El mecidu bir ref'i, refle okunuyor. El müstehikku li kemali sıfatil uluvi, Allah'ın sıfatı olarak yücelik sıfatlarına, onların mükemmelliğine layıktır, müstehaktır. Fe'alun lima yuridu, dilediğini yapar. La yu'cizuhu şey'un, hiçbir şey onu yapmaktan alıkoyamaz, aciz bırakamaz. Sonra hel etâke hadîthul cunud, ya Habibim sana geldi mi ya Muhammed orduların haberi. Hadis böyle yerlerde haber manasında. Firavun ve Semud, Firavun'un ve Semud kavminin. Bedelun minel cunud, cunuddan bedeldir. Ve stuniye bi zikri Firavun an etba'ihi ve hadisihim ve hadithuhum ennehum uhliku bi küfrihim ve hâzâ tenbihun limen kefere bin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve vel Kur'ani liyetta'izû. Evet. Burada Firavun'e ve Semud diyerek Firavun'u tek zikretti. Yani Cunud, Semud, kavim, kalabalık ordular ama Firavun'u etbaı, Firavun demekle Firavun'un etbaını da zikretmiş gibi oldu. Firavun ve mele'i, o topluluğu da beraber zikredilmiş gibi oldu. Onların haberi nedir? Peygamber Efendimiz'e gelen haberi onların küfürleri sebebiyle helak edilmiş olmalarıdır. Bu da Peygamber Efendimiz'i ve Kur'an'ı yalanlayan Kureyş kafirlerine, onun muhatap olduğu kafirlere bir tehdittir, bir uyarıdır. Ayağınızı denk alın, öğüt alın, sizin de başınıza helak gelmesin demektir. Velillezîne keferû fî tekzîbin. Velakin kafirler, inkarcılar yalanlayış içerisindedirler. Bir inkarın içindedirler. Fakat vallahu min veraihim muhit. Allah onları ötelerinden sarmıştır. Yani ihata etmiştir. Yani ilmiyle, kudretiyle onlar Allah'ın kudreti ve ilmi dahilindedirler. Onun dışına çıkamazlar. Yani Allah onları azap etmek istediği zaman azap edecektir. Ondan kurtuluş yoktur. La asime lehum minhu. Allah'ın azabından ve gazabından onlara bir kurtuluş yoktur. Bel huve Kur'anun mecidun. O inkar ettikleri söz kıymetli, kerim, azim bir sözdür.
Mecid, mecd sahibi, azim. Fi levhin mahfuzin, fi levhin huve fil hevai fevkas semai sabi'a. Bu Celaleyn daha çok böyle levh-i mahfuz gibi şeyleri daha fiziksel olarak, fiziki olarak anlatmayı sever. Havada, 7. kat göğün üstünde havada duran bir levhadır. Mahfuzin, bil cerri, eğer fi levhin mahfuzin diye cerle okunmuş, mine şeyatini. O zaman şeytanlardan korunan mahfuzin mine şeyatin ve min taghyiri şeyin minhu, kendisinde olan bir şeyin bozulmasından korunmuş olan bir levhadır. Evet. Tuluhu ma beynes semai vel ard ve arduhu ma beynel meşriki vel mağrib. Evet, semalar ve arz kadar uzun ve doğu ile batı kadar geniş. Bunlar da enteresan telakkiler. Dünyanın doğusuyla batısı ne ki? Yani semavat demişken ama işte geçmiş telakkilerde biraz böyleydi. Ve huve durratun beyda, bembeyaz bir beyaz bir incidir o. Kâlehu İbn Abbas radıyallahu anhuma. İbn Abbas'ın dediğine göre. Bunlar oldukça böyle maddileştirilmiş bir şekilde hadis-i şeriflerde de bu tür tasvirler vardır. Bunları hakikaten inci demek zorunda mıyız? Ona benzer. Hani bugün de insanlar böyle bilim kurgu gibi şeylerde böyle parıldayan, parlayan efendim şeyler halinde gösterebiliyorlar. Tahayyül ettirebiliyorlar. Evet. Fi levhin mahfuz. Şimdi bir de Nüketü vel Uyun'dan okuyalım. En-Nüketu vel Uyun İmam Maverdi 450'de vefat etmiş. Burada metinden bağımsız olarak aşağıda böyle maddeli maddeli gidiyor. Celaleyn'de tamamını okuduğumuz için burada tamamını okumamış gibi olacağız. Yani sadece tefsir ettiği yerleri göreceğiz. Kavluhu Teala ve semâi zâtil buruc hâzâ kasemun. Bu yemindir. Ve fil buruci erba'atu akavil. Dört görüş var bu burçlar ne demek? Zâtun nucum, zâtul kusur, zâtul hulukil hasen, zâtul menazil. Dört görüş sayılmış. Biri en başta gelen evla görüş, yıldızlar olduğu. Ben ravilerini saymıyorum, geçiyorum. Saraylar olduğu, saraylarla dolu olan buruç. Hatırlayın. Eynema tekunu yudrikkumul mevtu ve lev kuntum fi burucin müşeyyede. Orada böyle sarp, yüksek saraylar manasına gelen buruç kullanması da var. Hani bugün burç, kalenin burcu diyoruz ya, o manada Arapçadan bize gelme. Güzel ahlak manasına, güzel ahlak sahibi manasına gelebileceği söyleniyor. Ve menzillere sahip sema. Evet. Kale Yahya bin Selam. Selam söylemiş onu da. Evet. Ve hiye itna aşara burcen rasadethel arabu vel acem. Bunlar 12 burçtur ki Arap'ta, Acem'de, Araplarda, Arap olmayanlar da onları gözlerler. Ve hiye menazilü'ş şemsi vel kamer. Güneş ve ayın gökte takip ettiği menzil, yani yörünge gibi semada yol aldıkları çizgilerdir. Evet. Vel yevmil mev'ud.
Vaat edilenen güne. Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz'den onun kıyamet günü olduğunu rivayet etmiş. Ve sümmiye bidâlike yevmül mev'ud diye niye adlandırılıyor? لِأَنَّهُمْ وُعِدُوا ف۪يهِ بِالْجَزَاءِ بَعْدَ الْبَعْثِ. Diriltildikten sonra karşılıkların verileceği vaadi verilmiştir kıyametle ilgili. O yüzden ona yevmül mev'ud denir. Şahidin meşhud nedir şahit nedir meşhud? Beş görüş var. Hamsetu akavil. Ehaduha enne şahide yevmul cum'a vel meşhud yevmu arafe. Rava zâlike Ebu Arafe. Rava zâlike Ebu Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz'den bu cuma ve Arefe günü olduğunu söylemiş. Bugün de cuma, güzel denk geldi. İkinci görüş yevmun nahr ve yevmu Arefe. Kurban Bayramı günü yevmun nahr, yani Zilhicce'nin 10'u ve 9'u. Bunu da İbrahim söylemiş. Üçüncüsü şahit meleklerdir. Hatırlarsanız Celaleyn'de de buna atıf vardı. Meşhud insandır. Yani izlenen insan, izleyen de şahit. Bunu Sehil bin Abdullah söylemiş. Dördüncüsü şahit organlar, el cevarih vel meşhud nefstir. Bu da muhtemeldir demiş. Dördüncüsü ennel meşhude yevmul cuma, yevmul kıyame, meşhud kıyamet günüdür. Ve fi şahide ala hâze tevili hamsetu akavil. Eğer meşhud kıyamet günü ise o zaman 5 görüş çıkar. O zaman şahit Allah'ın ta kendisidir. İbn İsa öyle demiş. Veyahut da Adem aleyhisselamdır. Mücahit öyle demiş. İsa'dır demiş. İsa aleyhisselamdır demiş. <clears throat> Bunu da İbn Ebi Necih söylemiş. Dördüncüsü o Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Yani kıyamet gününde şahitlik eden. Bunun da delili keyfe fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin ve ci'nâ bike alâ hâulâi şehîdâ. Her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de bunlara karşı bir şahit getirdiğimiz gün onların hali ne olacak? O ayette ki Peygamber Efendimiz hani bunu İbn Mesud'dan dinler ve ağlar, böyle bir rivayet vardır. Orada Peygamber Efendimizin şahit getirileceği bildiriliyor ya, işte şahit o yüzden buradaki şahit de Peygamber Efendimiz'dir. Meşhud da kıyamet günüdür görüşü. Beşincisi de insandır. İnsan o meşhud olan kıyamet gününü görecektir. Gördüğünüz gibi mübhem olan ayetler hakkında birçok tefsirler, rivayetlerde gelmiş oluyor. Utile ashabul uhdud, Ferra diyor ki bu cevabın kasemi burasıdır. Yani وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوج'la yemin. Celaleyn de öyle söylemişti. Başında lakat takdir etmişti. Bazıları ise cevap inne batşe rabbike leşedid demişler. Yani cevap ileride geliyor demişler. Uhdud ne demek? Eşşakkul azimu fil ard, büyük hendek. Cem'uhu ahadid. Uhdudun cemisi ahadid geliyormuş. Ve minhu el haddu, yanak manasına gelen hadda buradan geliyor. Limecari dumu'i fihi, gözyaşlarının aktığı mecralardan dolayı ona hani yarıklar gibi. Vel mihaddeti, mihadde yastık demekmiş. Li'ennel hadde yudavu aleyha. Yanağın böyle konduğu yastığa mihadde deniyormuş. Ve hiye, yani bu uhdud, hafairu, Bir takım hafirelerdir, yani hendeklerdir ki şukkat fil ardı, yerde, toprakta yarılmıştır. Ve ukidet naran, içine ateş yakılmıştır. Ve ulkiye fiha mu'minun, müminler onun içine atılmıştır. Hangi müminler? Nekireden sonra gelen cümle sıfatı olur. İmtena'u minel küfür. Küfürden imtina eden, yani biz kafir olmayız, dinimizden dönmeyiz diyen müminler. <clears throat> Peki kimdir bunlar? Yani bu Ashab-ı Uhdud kimdir? İhtilaf edilmiş. Ali radıyallahu anh demiş ki innehum minel Habeşe. Onlar Habeşliler demiş. Mücahit Necran ehli demiş, Hristiyan. İkrime Nabatlılar demiş. İbn Abbas İsrailoğullarından demiş. Atiyye el-Ufi Danyal ve ashabı demiş. Bu bir Hz. İsa ile Peygamber Efendimiz arasında geçtiği bildirilen bir peygamber. Hasan-ı Basri hum kavmun min ehlil Yemen. Yemen ehlinden bir kavim demiş. Abdurrahman bin Zübeyir Hristiyanlardandır demiş. Hatta İstanbul'da kânu bil Konstantiniyeti zemene Konstantin. Konstantin zamanında İstanbul'daydı bu çukurlar demiş. Dahhak kavmun minen nasara bil Yemen. Kânu bil Yemen. Yemen'de bulunan Hristiyanlardan bir topluluktur. Resulullah Efendimiz'den 40 sene önce, Peygamber Efendimiz'in risaletinden 40 sene önce oldu bu Yemen'de bu hadise demiş. Evet. Ahadehum Yusuf bin Şurahbil bin Tubba el-Himyeri. Himyerli Tubba'nın oğlu Şurahbil'in oğlu Yusuf. O onları böyle azaba uğrattı demiş. Kânû neyyifen ve semânîne raculen. Onlar 80 küsür adamdı demiş. Ve hafara lehum uhduden ahrakahum fihi. Onlara yarıklar açtırdı ve onları yaktı demiş. Süddi ise üçtür bu uhdud demiş. Biri Şam'da, biri Irak'ta, biri Yemen'de demiş. Ashab-ı Kehf'le ilgili de böyle birçok yerde anılmalar oluyor. Hakikaten tarihte bu tür zulümlerde tekerrür etmiş olabilir. <clears throat> Mümkündür. Ve fi kavlihi kutile ashabul uhdud. Bunda da iki tevcih var, iki vecih var. Biri ühlikel müminun. Yani buradaki ashab o yarıkların sahipleri diye müminler kastediyorsa onlar öldürüldü. Yahut da yapanlar kastediliyorsa lu'inel kafirunel failun. Yapan kafirler lanetlendi. Onlara lanet olsun şeklinde. Celaleyn bunu tercih etmişti. Vakile innen nara sa'idet ileyhim. Yine Celaleyn'in zikrettiği rivayet. Ateş onlara yükseldi. Ve hum şuhudun aleyha ve onlar o müminlere yapılan işkenceyi seyrederlerken onlara yükseldi. Fe ahrakathum ve onları yaktı. Felizalike kavluhu teala felehum azabu cehenneme ve lehum azabul harik yani fid dünya. Bunlar Celaleyn'de de geçmişti. Ve hum ala ma yef'alune bil müminine şuhud. Onlar müminlere yaptıklarını seyir halindeydiler, şahitlik ediyorlardı. Bu da iki vecih var. Ahaduhuma enne ashabel uhdud hum ala azabil müminine fiha şuhudun ve huve zahirun li kavli Katade. İki, Ethani ennehum şuhudun alel müminine bid-dalali. Müminlerin aleyhinde Dalaletle şahitlik yapıyorlardı şeklinde. Burada şehidenin şahitlik etme manası, seyretme, orada bulunma manası değil de bu da bir ikinci görüşmüş. Mukatil bin Süleyman söylemiş bunu. Devam edelim tefsirden. Evet. Birçok yeri atlayabiliyor tefsir. Yani her yeri tefsir etmiyor. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id ne demek? Dört görüş var diyor. Yuhyi ve yumit, yumitu thumme yuhyi, yahluku thumme yeb'athu, yubdi'ul azabe ve yu'iduhu. Ravileri var burada kimden geldiği. Bir beşincisini de Maverdi söylemiş. Yubdi'u ma kellefe min evamirihi ve nevahihi ve yu'idu ma ceza aleyhi min sevabin ve ikabin demiş. Yani emir ve nehilerini teklif ederek başlar ve onların cevaplarını ve karşılıklarını verir. Yani bu dünyada eker, orada biçer. Yani burada emreder, orada cezalandırır gibi. Bu da güzel bir tevcih olabilir. Ve huvel gafurul vedud. Gafur ne demek? Es-satiru lil uyub. Ayıpları örtendir. Yahut da el-afi anil zunub. Günahları affedendir. Vedud'la ilgili ise biri muhib demektir, biri rahim demektir. Yani biri sever, biri de rahmet eder demektir demiş. Bir üçüncü görüş, garip bir üçüncü görüş naklediyor. Hakahul Muberrid an İsmail bin İshak el-Kadi ennel vedude huvellezî la velede leh. Çocuğu olmayan demektir diyor. Ve enşede kavle şair ve şairin şu sözünü inşaat ediyor. İnşaat şiir söylemek, şiiri nakletmek. Ve erkebu fi'r-rav'i uryaneten zelûlel cenahi lekahan ve duda. Deveden bahsediyor. Öyle bir deveye biniyor ki yavrusu yok. Yavrusu olmadığından dolayı ona özlem duyan. Böyle lekahan da benim araştırdığıma göre sütü olan, sütü bol olan ama sağılmamış sütü olan, efendim eğersiz demek herhalde. Yani burada devesini tarif ediyor. Arap şiirlerinde çoktur. Bize orası önemli değil. Ey la velede leha lakin tahinnu ileyhi. Çocuğu yok ve ona bir özlem duyan. Ve yekunu, o zaman bu ayet ne manaya gelir? Yani Cenab-ı Hak için böyle bir yaklaşımla vedud ne demek olur? Manel ayete ennehu yagfiru li ibadihi ve leyse veledun yagfiru lehum min eclihi. Fakat çocukları olduğu için değil. Yani bir evladına gösterilen mağfiret gibi değil bu. Liyekûne bil mağfireti mutefaddilen min gayri cezain. Bir karşılık olmaksızın lütfen, yani fadlı ihsan olarak bir mağfiret olmasını anlatmış olur diyor. Böyle lafızdan, dirayetten değişik bir tefsir. Yani karşılıksız olarak bağışlayan, karşılıksız olarak seven gibi bir mana. Vedud isminde tasavvufta sevginin menşei, Allah sevginin menşeidir olarak izah edilir. Evet, Zül arşil mecidu fihi veçhen ahaduhuma el kerimu Arşın sahibi ve mecid olan. Burada arşın sıfatı değil de Allah'ın sıfatı efendim kerim manasına gelir. Yani asil, mecid, kerim. İkincisi ali, yüksek olan. Ve minhul mecdu li'uluvihi ve şerefihi. Mecd kelimesi de şeref, yükseklik manalarına gelir. Sonra iki görüş daha olur. Ennehu min sıfatillah. Mecid Allah'ın sıfatlarındandır. Ve huve kavlu men kara'e bir ref'i. Burayı zül arşil mecidu okuyan Allah'ın sıfatı olarak okumuş olur. Esani ennehu min sıfatil arş. Zül arşil mecidi okuyan ise arşın sıfatı yapmış olur. Ve yahtemilu in kâne sıfaten lil arşi veçhen thalithen. Eğer arşın sıfatıysa bir de sağlam manasına gelebilir mecid diyor. Mecid. Bel huve Kur'anun mecidun. Mecid bir de Kur'an'ın sıfatı olarak geldi burada. Fi levhin mahfuzin, mahfuzun okunuyormuş. Ahaduhuma enne levha huvel mahfuzu indallahi teala. Bir, levh-i mahfuz Allah'ın katında korunmaktadır. Ve hâzâ te'vilu men kara'a bil hafdi. Cer manasına gelir hafd. Mahfuzin okuyana göre. Yani levhin sıfatı olacak o zaman. Mahfuzun olursa Kur'an'ın sıfatı olacak. Esani ennel Kur'ane huvel mahfuz. Hayır, korunmuş olan Kur'an'dır. Levh-i mahfuz değil, levh değil. Ve huve te'vilu men kara'a bir ref'i. Ve fî ma huve mahfuzun minhu. Peki korunduğu şey nedir? Vechani ahaduma mineşşeytan, ethani minet-taghyiri ve tebdil. Bu da Celaleyn'de geçmişti. Ve kâle ba'dul müfessirin innel levha şey'un yeluhu lil melâiketi feyekra'unehu. Bu da güzel bir, hani niye levh-i mahfuza levh deniyor? Çünkü o meleklere bir ekran gibi, bir ışık gibi bir zuhur ediyor ve oradan okuyorlar. Bu da enteresan bir tevcih ve günümüzün böyle idrakine ışık veren bir tevcih olmuş. Peki efendim, ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.